Benim sevgim zehirli bir sevgi. Dokunduğum her şeye zarar veriyorum ben doktor. Ne yapmalıyım ben?
Dokunma.
Aa çok iyi. Vallahi bir rahatlama geldi ha.
Merhaba. Hatırladınız mı beni?
Hiç çıkartamadım.
Size bir iş teklifim olacak.
Allah evladım benim yavrum.
Babacığım.
Bu nedir ya? Şunu göreceğime kör olsaydım yemin ediyorum ya.
Gel kardeş gel.
Bu nedir ya?
Nereye koyayım bunu? Bu ne? Döner.
Siz şu adamın kim olduğunu biliyor musunuz? Çok ünlü bir şef.
Bir tost alabilir miyim?
Tosta doyma, bir tane menemen yaptırayım mı? Ekmeği bana bana yersin.
Nasıl? Nasıl?
Ne oldu şefe?
Çıkar önünü, kovuldun.
Önlüğümü çıkarayım.
Leyla yol vermiş bunu.
Yine mi?
Evet.
Ha bu mu o senin derdin? Ben halledelim o işi. Ya hep Erosmuşuz biz.
Ne oldu, mekanı mı değiştirdiniz?
Ufak dokunuşlar yaptık diyelim. Nasıl buldunuz ama?
Samimi değil. İki tane arkadaş var burada menemen yapan.
Onları gönderdik.
Menemen yedireceklerdi bize elleriyle, onun için geldik. Bakkalda döner yemedik de demeyiz artık.
Afiyet olsun.
Yok mu bir şov falan?
Kusura bakma, bizde yok.